Hangi map geldi?
Buraya çok üzülüyorum.
Bakayım.
Eskiden
Oo, çok güzel map gelmiş. Split'ti değil mi bunun adı?
Öf. Heaven, Heaven.
Heaven mi?
3 tane map var zaten.
Doğru.
Nasıl ezberleyeyim?
Bind çöl olan Heaven bura.
<laughs>
Split'te bok gibi olan map.
Split'te o şeyli olan. Şerefsiz map. Şerefsiz.
Ne?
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 <laughs> Ne dedi lan o?
Hangisi? Ne? Ne?
He ondan.
He kanka onu öyle olmaz ama.
Oha Heaven dedim ya.
Baran oyun başladı Baran.
Biz A tutuyoruz.
Ben B'yi tutuyorum.
Biz de C tutuyoruz. B mi tutuyorsun? Gelsene oğlum buraya Samet.
He.
Kesin lavaboya benziyor.
Ben long mu tutayım yani?
Oo benim pingim çıktı, geçmiş olsun.
Bende de ping var şu an.
Nasıl ya? Oo.
Oo Gökalp var burada.
Bir A olabilir.
Daha dönülmez oğlum.
Baran ya B ya C oynayacak.
Really?
Gökalp oynamamız lazım, gel.
B B muhtemelen B. Low'lar bu arada.
Tamam öyle.
Ne?
Gel midden arkalayalım, bırakma shift'i.
Tek attı ama.
Hadi bak.
Geldim B'ye.
Gökalp low HP o.
Aa!
Abi mid B girdi, 55 vurdum, hadi low.
Samet amına koyayım, elimi sikeceğim, bırakacağım şimdi.
Low kanka, bırakçı abi, solda pusuyor ha.
Ben ne yaptım ya?
Samet sen gördün mü benim ne yaptığımı?
Hayır.
Oğlum kim bağırıyor?
<laughs> Bak adam burada duruyor. Bir tane sağına sıkıyorum, bir tane soluna. Of.
Samet, karşıdaki kaç tane adama 50 üstü vurmuşsun?
Ben Raze'e 55
50 ne oluyor tam
Bir dakika.
vurmuşum.
olarak?
Bir dakika, bir dakika.
50 tam olarak ne oluyor?
50 üstü kaç tane 50 üstü kaç tane adam vurmuşsun? Bir söylesene.
50 kaç oluyor kardeşim?
He, kaç söyle bak. Bak Omen 55, Sage 165,
Kanka 78'e 21 vurmuşum yani. O kadar da kötü değil bence.
90 92 şeye vurmuşum.
Ya Spectre'la long tutuyorum, bir dakika ya.
92 Sova'ya vurmuşum, bir de 150 şeye vurmuşum tekrardan.
Sus sus.
Berke kal burada. B'ye oynayayım.
Var var Baran gene midde var.
Dur dur, ben arkalayacağım yavaş. Ha siktir. Buraya mı dönüyorlar?
Sage, heal, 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 WhatsApp. Eyvallah.
Mid yakın geldi. Çok güzel Gökalp.
Low düştü bu kardeş.
Oğlum benim gene pingim çıkıyor ya.
Silah. Bu ne? Oo şekil. Şerife at, bunu al.
Oo var.
Skinli çünkü kardeşim. Skinli silah daha iyi silahtan daha iyidir.
Ben de Şerif'ini aldım oğlum, en azından hiçbir şey kaybetmedim.
Daha iyi silahtan daha iyi.
Tabi. Normal yani güç olarak daha iyi olan silahtan skinli silah enerji vereceği için daha iyi oynayacağım.
Kanka bir FPS düşüp durup
Gökalp.
Heh.
Ne bakıyorsun?
Amına çok korktum Samet.
yaklaş yaklaş.
Canın gitmiyor, canın gitmiyor.
Çok korktum Samet.
<laughs> Oo Gökalp benim pingim çıktı.
A olabilir.
Bu işler yalan.
Ya ver o silahı, ben alayım.
A hakkında sıkıntılar var.
Ben dönüyorum.
Yok oğlum dönme amına koyayım bak.
Ya dönme oğlum, hiçbir şey belli değil Samet.
Şu adam koşuyor.
<laughs> Öyle ölünür mü?
Samet belliymiş Samet, dön.
Keşke belli olmasaydı bana.
<laughs> Abi hadi ya, biraz yardım edin abi oğlum.
Allah kahretsin.
Kardeşim yürüyorum anca.
Ben iki kişi vurabildim.
Samet ölme. Ölme.
Dur gidiyorum. Sıkıntı yok. Kursunlar, ölme, gösterme amına koyayım.
Spike yerleştirildi.
Azıcık sabırlı ol, azıcık sabırlı ol.
Orada yok galiba sana. Orada al
Amına koyayım. 1,5 dakika.
Kurasını bile çevirmedin kardeşim.
Nasıl çevirmedim? 26
Oha.
Ya.
vurmuşum adama.
<coughs> Hayır oğlum adamı.
<laughs> Bence long bakacağım ha.
Gökalp.
Sen tutamıyorsun.
Abi biriniz J short baksın beyler ya.
Ben long bakacağım.
Gökalp skill bile satın almamış anasını satayım.
<clears throat>
Ya gerek yok. Öbürüne param yok. Hadi bir tane alayım.
Skill alıp almadığına nereden bakıyorsun?
Ne?
Kanka direkt üstüne gösteriyor. Skill'lerin resimleri var.
He. Taba basılı tut bak.
Ya da alta basılı tutukça görebilirsin.
Alta pardon, alta. Taba değil.
Oyun esnasında.
He anladım anladım anladım.
Ya artı CL yani.
Anladım. Ben de açık zaten.
Boş yap. Oha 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 oha. Ceylon kardeşim.
Of bir şey diyeyim mi? Tam ultilik pozisyon. Oğlum onu.
Vallahi ha Samet.
Gelmişler.
Lan ananı sikim, onu da vuracaktım.
Arkadaşlar.
Barancan Barancan Baran.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Burada.
Baba şunu ama koy.
Neredesin?
Ya.
Dostlarım.
Ya Omen çok low ya.
Berke.
Aa, Omen ha, ölmüş.
Double door, double door.
Sova 33 vurmuşum. Biraz hızlı girdiler ya. Ha siktir, ha siktir, ha siktir.
Spike yerleştirildi.
Baran'ın eli götüne kaçtı şu anda.
Oğlum nereden?
Yardım et oğlum çocuğa hadi.
Side arkası var. Çok güzel öldü.
Ne amına koyayım, Baran gitti.
Ananı sikeyim ama bak sonu ya.
Solda Baran.
Bizim base geldi.
Helal.
Nereden geliyor lan o ses?
Bilmiyorum ki adam nerede amına. Double door olma ihtimali var.
Belki sana ihtiyacım var.
Berke. Allah long'ta. Patladı amına koyayım. Ya ölmeyecek de bir de ibne. Ah be.
Ya her gelen şu şarj zaten neden benim elimin üstüne atıyor ya?
Şarj aletini mi?
Satayım. Benim odada bütün kablolar benim odada anasını satayım. Şarj aletleri de burada.
He. Realde.
Her gelen şarj aletine mouse'un üstüne atıyor, öyle gidiyor.
Mouse'un üstüne.
He.
Fırlat sen de yatağa.
Oğlum oyun esnasında ne yapayım? Orada smoke vardı. Smoke içindeydim anasını satayım. Smoke bitti, adamları dönemedim.
E sen oynarken birden gelip elinin üstüne mi attılar?
Vallahi lan babam geldi odaya.
<laughs> Neyin var silah?
Oo amına koyayım.
Allah.
Benim babam da gelip benden öyle para alıyor birader.
Şerif.
Yani pek bir farkımız yok.
Aynen.
Aynı şey ya, şarj aleti para.
Bana diyor ki birader diyor bir iş var diyor. Yapacağım diyor, onu sana geri getireceğim diyor.
Ama bak şu söz değişmez.
Hala yok. <laughs> Hala yok.
Sonra vereceğim ben. Verme diye %98 vermiyor ama.
Aynen hala yok amına koyayım. Hayır birader diyor, diyorum baba diyorum niye benden para alıyor?
Sonra toplu veriyor bazen. Bazen vermiyor.
Bana iş vermiyor. Yani veriyor da çok nadir. Bana diyor ki birader diyor vereceğim ben sana diyor para gelecek diyor bir yerde.
Dur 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 dur. Sus bir dakika.
Amacı Vandal mı lan o?
Gökalp piçi.
Ben bir adam vurup geliyorum.
Bekir Berke, Rushing nedir iyi izle.
Abi! Abi! Dur ben onu vuracağım.
Baran flash attım Baran.
Long var. Low HP. Low HP.
Sova aşırı low. Aa zaten 5 kişi biziz Discord'dayız değil mi? Alışmışım ya.
Baran.
Ama şunları atmayalım lütfen.
Arka gelebilir A'dan. Long dedi şey.
Bir düşman kaldı.
Ya.
Spike yerleştirildi.
Spike A'da ya.
Nerede adam?
Oğlum biz kimden yankı duyuyoruz? Böyle bir cızırtı sesi geliyor.
Aa benim alacağım skin. Ama bakayım bir güzel miymiş? İyi güzel ha. Güzel güzel.
Gençler A oynayabilirsiniz.
Alayım ben bunu.
O adam spike'ı kurmuş lan.
Evet.
Doğru.
Nerede lan?
E çözelim bari madem adam yok.
Short olabilir. Ben çözüyorum.
Çöz oğlum, short short.
Benim ultim dolu, başkası çözsün. Benim ultim
Çöz çöz oğlum,
Ya çöz
dolu değil.
Benim de dolu,
ben çözerim amına.
amına koyayım çöz.
benim de dolu.
Ben az
Oğlum yarıya kadar dolu zaten.
Ben çözerim amına koyayım.
önceki el yok lan bu el kullandım. Çok güzel lan skin baksana alayım ben bunu bari.
Daha ne istiyorsun?
Sonra kazanıyorum birader.
Oğlum prizma şeyi
Tabi 98 kişi
Sonra
çok güzel.
vuruyorsun.
bir de hepsini seviyelerini tamamlamak için. Samet ben hesapladım birader. En az cebinden 580 lira falan çıkması gerekiyor şey için.
Bütün hepsinin şeylerini açarsan.
Aynen, bütün hepsinin
Radiant puanlarıyla
Geliyor, A
şeyleriyle beraber.
fullersen.
Radyanit.
geliyor Melih.
Ben A döneyim.
Aa, pink giriyor bana tekrar, sıçtık sıçtık.
Sakın.
Ya amına koyayım ya.
Kuruyor A'ya.
Aa, window varmış.
Oyun başı düşün ama
Korktum lan.
Spike yerleştirildi.
oyun başı.
Window mu?
Window varmış. Ya middeki window'du.
He, Samet bak şimdi korkutuyorsun beni.
Yok abi. Yok abi yok. Pardon.
Samet boş yapma.
Kardeşim E'm var, Q'm var. Ne vereyim abi?
Ananı sikeyim.
Ha, CT tarafı geldi.
Çöz çöz.
Çözeceğim ben.
120 vurdum. Allah! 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 <laughs> Lan!
Bir düşman kaldı.
120 vurdum git vur. Yağmacıyı al kaç.
Öldüm.
Ah be yağmacıyı fırlatsaydın o kalmasaydı içeri.
Köşede geçsene ama. Aynen aynen.
<laughs>
Long değil bize. A şey long var.
Hangi long? 3 tane long var amına koydum map'inde.
Samet. B long. A Sage de A geldi.
Ben bırakıyorum A'yı ya.
Kanka bak şimdi izliyorsun. Beni izliyorsun. Bak hadi bak.
Öğrettiler beni.
Ya oğlum.
Beni.
Dur dur geliyorum.
Atma şunu ya.
Ya drone yavaşlattı beni şey yap. Oo, sağlam. Bir de biri daha var.
Düşmeyin beyler, düşmeyin, tertemiz bitsin.
Bir düşman kaldı.
Bu kadar basit.
Amına koyayım tertemiz de ben hiç adam vuramam.
6 canım kaldı abi.
Al öl.
O yağmacı Van'da. He?
Oo, Prisma Phantom he. Parlıyor, ışıklı ışıklı.
Tabi oğlum.
Tam Gökalp'in bilgisayarına uygun, ışıklı ışıklı.
Evet tabi ama RGB değil kardeşim. RGB olmazsa olmaz. RGB bir hayat felsefem kardeşim.
Ben geçen gün Gökalp'e bir fotoğraf atmışım RGB ile ilgili.
Ya bırak şimdi Samet.
<laughs>
O bana enerji veriyor RGB, ben görüyorum böyle ışıl ışıl ışıklar yanıyor RGB.
Işıl ışıl her yer. Her
Her yer sanki
Her yer sanki
yer sanki.
pavyon.
inek. Her yer sanki ne?
Sanki pavyon. Ben dönüyorum A'ya. Gökalp
Oo.
Yok yok gerek yok yok.
sakin ol.
Salak ne geleceksin? Bir tane daha var solda.
Gökalp sağlam.
Ace'i çalalım mı?
Çal amına koyayım çal. Onu da çal.
Kazanalım da yeter diyor Gökalp.
Tamam edemiyorum o zaman. Ben karışmam. Bu sayede altına otururum böyle beklerim.
Dur oğlum ya ben vuracağım şu piçi. Çıkmıyor amına koyayım solda.
Orman ne? Oğlum gelip öldüreyim lan, gel gel öldüreyim
Yok ateşim de yok.
Bir düşman kaldı.
gelip.
Ya şurada ibne ya.
Bu sonuncusu.
Heh şükür be Samet be. Bir saattir atmıyorum.
Ben de saldırmayın boşuna.
Oğlum ben saldım Gökalp'e bilerek arasını
Discord'u kapatmışım. Bir saattir atmıyorum.
Ya Samet.
salayım. Ya Baran yürü git ya. Gökalp'e dedim çalayım mı?
Fazla param var, haberiniz olsun.
Çal
Laf attı dedim o
Çal
dedim oğlum.
zaman.
amına koyayım dedi. Oğlum çal dedi çocuk.
Ya orada
<clears throat> Ne orada Samet?
Ha, ne orada?
hayır şey lafını duyunca hayır.
Çalma dese suç, çal dese suç. He.
Bir şey dedi ya en son hani çaldan sonra. Ben zannettim ki bana sinirlendi, o yüzden vurmayayım.
Hayır oğlum ya, o Gökalp öyle yani.
Oğlum benim C'm de vardı, Q'm da vardı.
<laughs> Benim analizlerimi
Baran.
M de var.
dinliyorum şu an oturdum. <laughs>
<laughs> Gökalp öyle.
Bir de uğurlarında fitik var.
Ben öyleymişim Samet, sen bilmiyorsun.
Öyle şey zannettim hani kızdı çalma dedi zannettim. Bir şey demedim.
Yok oğlum ondan dolayı değil lan. Ya çocuk çalma dedi, çalma nerede Samet? Yani <clears throat> anlarsın ya.
Ace sal derdim.
<clears throat>
Sal Ace'i bak şimdi ne yapıyorum. Var mı giren zorlayan?
Samo aynen. Adam öldü.
Vuralım.
Samo öldü, ne yapıyor Samo?
Bak onlar da atıyor.
Nani?
Oğlum dönsem mi ki? C'ye.
Hangisi ya Nani?
Ben B'ye gideyim bari.
Ulti atayım mı oraya? B ulti atayım mı?
Bizim adamlara vurma da amına koyayım.
Windows at, zor at.
Onlara gelir o.
At artık.
Oğlum acayip lavum, acayip lavum.
Atıyor.
Ben daha dolu.
Adam zıpladı, zıpladı adam.
Ya ölmedi o amına.
Lan sağdan gel.
Sağ arka hop.
Bir düşman kaldı.
Spike, Spike. Spike şurada.
Ya nerede adam amına koyayım?
Acayip lavum lan, ben araştırmayayım.
Benim her şeyim full.
Bak burada. Bende de canım.
Bende 8 can var Samet, ne canı?
63 var kardeşim, daha az.
Heal var mı kanka?
Heal mı
Nerede ki adam?
30 saniye.
var mı? Şu an hepimiz Gökalp'in arkasındayız. İnşallah alırsın Gökalp. Anam korktum abi.
Neden? Sizin canınız var oğlum, vursana da iki mermi sallayacaksınız adama.
Evet. Tam olarak hangimizdi?
Bir tek varanda sende var.
Hepimiz değil mi? E vururuz oğlum.
Bana aldın onu.
Abi hayır ya 63. Yok abi sağında.
Biliyorum.
Son 10 saniye.
Pusuyor orada hemen sağda. Ha.
Ah be, flash atacak.
Oha ne yaptı lan Samet? Hileyi açtı Samet.
Bu ne?
Boş ver.
<laughs> Sesini duydum sesini.
Hileyi açtı.
Ay ay ay.
Oo, kanka bırak Samet.
<laughs> Samet Samet.
İndirmiş internetten Memo Lakers.
Şşş, şşş.
Samet indirmiş.
Aa, bence bu daha güzel.
Yalnız.
Bu daha pahalı.
Yalnız. Tabii oğlum daha güzel.
Kardeşim bu 65 TL, senin elindeki 45 TL.
Samet. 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 Eyvallah Samet.
Efendim bana.
Beyler 3'lüye gitmeyin ama.
<laughs>
Beyler.
Lan ne oluyor?
Gelmeyin buraya. Ben A giderim, ben A giderim.
Ya tamam Samet sen dönce Samet.
Oğlum bir tane el bombası atacağım, döneceğim şorta sonra.
Ne oluyor ya?
Ya 5 kilo alırsam o el bombasıyla?
Biz Melih'le A'da şov yapacağız. Katliam üstüne katliam. Ben bir adam vuracağım,
İnşallah 5 kilo alırım.
Samet.
ultim açılacak inşallah.
Beyler C'ye smoke indi. İki tane.
Ulan çok önde kaldı ateş.
Bir de Sage'in yavaşlatması geldi.
Demek ki
C'ye ha.
Nasıl geldi?
yakınlar.
Demek ki he, araba mı?
Ha, bir de araba geldi. Hem de sistem vurdular.
Demek ki C'ye bir küçük giriyorlar he.
Lan oyunun sesleri.
Smoke'tan da vurun.
Spike yerleştirildi.
İki tane low var, iki tane low var. Hangi oyun?
Yalnız koşun. Koşun.
Kanka gene kasmalar oluyor. Yani anlık donuyor ekran. Bunlar güzel. Ha.
Abi yine var ya.
İki tane var şu an.
Aa siktir lan.
Çok güzel.
Operatörle vurdu.
Çok güzel.
Alırsın Melih, tarama çok.
Ya gösterme lan. Adamsın.
Çok güzel. Son adam long.
O da bitiyor.
Tarama çok.
Onu da vurdum. Low HP o.
6 canım var, haberin olsun.
Gideceğiz oğlum gideceğiz.
Aşırı low.
Görmüyor görmüyor gideceğiz çöz.
Çözersin lan, çözersin, göremez.
Çözersin çözersin.
Neyse ne.
Solda. Soldan gelecek. Sol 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 sol. Heh. Neyse be.
Ah be çözemedi.
Güzel.
Bırak bırak oğlum, hiç uğraşma.
C'ye kaç.
O siktir. Boşuna harcadın ha.
En ücretsiz zaten.
Hayır oğlum ya. Kaçardı bu arada. Zıplayıp zıplayıp ileri gitsem belki kaçardın.
Evet.
Bir de osurarak ilerlerdin havada.
<laughs>
He.
<laughs> Melih bizi duyuyor mu şu an Discord'da?
O öyle taktik yapsak.
Melih. Duyuyor oğlum Melih.
Kanka duyuyorum duyuyorum.
He tamam tamam.
Abi yeter o Samet bir kere de kurala uysun.
Ben bu köşede oturacağım. Sadece CTRL'e basacağım.
A gelebilirler.
Ne oluyor lan?
A gelebilirler.
Ben dönüyorum ben dönüyorum ben dönüyorum. İyiyiz iyiyiz.
Ben de döneyim. Dönüyorum.
Ben de döneyim.
Kazandık yok.
Işınlandı arkaya bakayım.
Ben dönmüyorum.
Ultisini harcadı şu an.
Var aa böyle C ışınlarını kurarsa çok büyük göt oluruz haberiniz olsun.
A girdiler. Kurdu.
A kuruyorlar.
Aa ananı sikeyim. Sus sus.
Spike yerleştirildi.
Kır alacağım.
Ya neredesiniz oğlum?
Bir tane sol var.
Abi hadi ya.
Şurada şurada low low.
Lan bomba attın.
Şurada şurada.
Bir düşman kaldı.
Bende can yok. Çok güzel.
Şurada şurada yürü amına koyayım yürü.
Short'ta mı?
Bilmiyorum. Vurun onu vurun onu. Çözüyorum çözüyorum vur vur. Amına koyayım.
Ha, vurdu vurdu tamam.
Korktum oğlum.
Adamsın ama.
Ya işte altı can plays falan her gün yaptığımız şey.
Yakacaktım seni de piç şeyim yok.
Gösteriş şu anda.
Oğlum Melih ne ara
Ha benim.
Amına koyayım.
altın oldun amına koyayım sen?
C C C C C.
Geliyorum lan bekle geliyorum.
Fall back, fall back.
Bu sefer erken gelip alacağız.
Oo 4 kişi. 4 kişi.
Allah ne oluyor lan?
<laughs> Neden hep bu çocuğu teki sıkıştırıyorlar ya?
Abi ben nasıl ölüyorum ya?
İki tane var, iki tane var long'da.
Dur lan ultiyle gidiyorum ben bekle.
Ben Gökalp ulti atacak Gökalp.
O siktir atsın oğlum ben ultiyleyim.
Yalnız aynen Gökalp.
Ben de ultiyim manyak.
Sova'nın 110 can.
He ben seni
Bir
Sova'nın 110
şey zannettim.
düşman kaldı.
vurdum.
Çok güzel. O da orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
O da long, o da long. Yakın.
Long mu?
Evet, low HP.
Adamsın sen.
Bak nasıl ama efekt.
Oo ölüşe bak.
Nasıl efekt? 200 lira efekt.
Havada.
O round bitti anca düşüyor.
<laughs> Tabi.
Taraf değiştiriliyor.
Ben short giriyorum siz girin.
O ne lan? Girdi girdi sağda.
Adam.
Amına koyayım ben tabancayla kill alamıyorum. Bak şimdi bir kill alabiliyor muyum? Testi yapacağım kendime. İyi izle.
Side arkası düştü. CT attım bir tane.
Window galiba.
Aa window var, window var.
Yok ben kill alamıyorum
Abi.
Window var.
tabancayla.
Tamam, asisti var karşıdaki adam.
Ya, boş yapma Samet. Uf HS'ydi.
Bundan emin misin?
Ya shift basma.
Çık da vurayım amına kodum.
Ver mid var bir tane.
Ya abi ya ne güzel adam vuracağım çıkmıyorlar. Vuramayacak olsam atlıyor üstüme atlıyor. Dur ben bir daha bakayım.
Taban bitiyor lan.
Omen bayağı low bu arada. Dur dur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya sikerim ya.
Allah patlamadım ben.
90 vurmuşum Omen'e. 87 yani.
Bir tane düşürdüm, bu da bir şey.
Ne diyorsun la?
Ben. Ne diyorsun lan sen?
Bakacak götleri yok oğlum adamların.
Sarsıldılar çünkü.
Ben giriyorum ultiyle. Beni bloklama.
En taşaklı benim ultim. Yukarıda sağ üstte sağ üstte üstte.
Öldü. Oğlum sağ üsttekini vurdum.
İşte nerede lan, ne oluyor?
Ölmüş tamam.
Gençler 12 canım var.
Kur kur abi, kur abi.
Kimde kimde?
Can var.
Bende değilmiş.
Ya tamam lan.
Sakin olun lan.
Oğlum. İki mermiyle iki aldım ha.
Long box'ın biri.
Ben kontrol edemem kardeşim, 7/24 senin canını manını
Ne oluyor oğlum?
Lan ne oluyor?
canını manını.
Long box biri.
Oo Vandal operatör şey Vandal, şey Vandal.
Bir tane CT var,
Koridor.
Bir dakika tamam.
CT var.
Koridor.
Aldım Gökalp.
Üstüme çıktı amına koyayım alacak diye.
He.
<laughs>
Ben Baran'a 49 vurmuşum.
Şuradan gelecek şuradan.
Kendi base'lerine gelecek reis.
Long biri baksın. Biri biri amına koyayım biri.
Ben ölemem beyler bunda. Ben vandal, ben bakıyorum longa.
Ne bak ya.
Duvar kırılacak, haberin olsun.
Ben bunu düşüremem Samu.
Ben size daha önce hiç Guardian Show söylemiş miydim yapacağım diye?
Ama
Buraya dikkat. Var burada var.
Gençler kaçın artık.
Arka long var, haberiniz olsun da.
Kaçın artık. Kaç.
Bir düşman kaldı.
Hey.
Kaç lan patlayacağız.
Lan çekil, ölemem ben. Çekil çekil çekil.
Ya bir şey diyeyim, Berke ile Melih neden oradan kaçıyor?
Neyin var ki silah senin Baran?
Baran orada orada Baran. No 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 no.
Neyin var neyin var? Dur bir bakalım.
Bana.
Amına.
Ya ananı
Aa.
Ben sana dedim ama.
sikeyim, adam yürürken aşağı atıyor.
<laughs>
Ya sen sus Samet, sana ne?
Yağmacı olması önemli ama.
Çekil çekil çekil. Tutma onu tutma onu, ben vururum.
Operatör ben ya.
Önemli detay yağmacı olması.
Normal bir Vandal için o kadar üzülmezdik oğlum.
Ama Sage'im önden uğraşıyorum. Normal her günkü halimiz.
Ananı sikeyim.
Camdaki ben gerek kalmadı.
Beni bir canlı. Aa, side arkası varmış.
Window var window.
Lan ne oluyor?
Amına koyayım 6 tane smoke at, nasıl atıyorsunuz?
Çık Gökalp, çık çık çık. Sola bak, sola.
Kur abi, kur abi, siktir et kur ya.
Kimde?
Lan gel.
Kur sen kur.
Çok güzel Gökalp.
Aa, soldan geldi soldan.
CT geldi.
Arka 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 da var, long da var, belki long da var.
İki base, iki base.
Vur seni, vur seni long'dan.
Long lan long ne?
Asa.
Oğlum ikimizin de base'inde bir onların base'i bir bizim base.
Berke doğru yere bakıyorsun. Orada amına koyayım hadi. Çık vur ya.
Al lan can, sen hak ediyorsun.
Kanka sniper'ı var Berke rush'lı üstüne rush'lı.
Abi arka hadi geldi, arka geldi sıçtı. Gökalp de çeksin kanka. Hiç sıkıntı yok ya, çek çek ya da.
Alayım mı sana Spike? Şey <laughs>
Oo kardeşim sana en kalitesi.
Hayır oğlum.
Spectre alayım mı?
<laughs>
<laughs> Tamam tamam.
Kanka kimse de para yok. Kimse de kimse alma. Bir yere kok alalım ya.
Tamam lan tamam.
Bir de oradan gitmeyelim. Almanya falan gidelim yani.
Oo öbürüyle 7100 param kalacak.
Oo benim de 5500.
Marshall bakacak. Solda var. Şey bilmiyorum Vandal galiba. Yürüyün yürüyün amına. Ben şerif almadım kardeşim.
Koş ama.
Koşacağım.
Birine eşit attım sanırım ya. Oradaki.
Puçing diye bir ses geldi mi?
Melih keşke beraber dalsaydık.
Oo. Ananı sikeyim. Lan bana gelecek. Allah beleş Vandal bu
Side
Kanka side
öyle.
arkası.
arkası.
Kesin side arkası.
Lan.
Samet.
İki side arkası. Kaçacağım ben.
Kaç Samo kaç.
B'de B'de.
<laughs>
Tespit edildi mi ki ben? Samet mikrofona çok üflüyorsun Samet.
Silah bir şey yok mu? Herkes bir fakir anasını satayım.
Mikrofona çok üflüyorsun.
Aa, lan mikrofon düzeltirken öldüm.
Oğlum sol gelirse göte geleceğiz bak.
Gelecek zaten onu.
Bir gördüm. Beni smokladı.
Yürü amına koyayım yürü.
Yakın Baran.
Amına koyayım.
Ya ibne vurunca
Ayakta kalan son oyun.
Yani çok.
kafam yukarı kalktı.
Tamam şimdi A side'a çok hızlıca giriyoruz. Tamam mı? Baran window'u kapatıyor veya side'ı. Pusuyoruz. Ya kuruyoruz. Pusuyoruz. Maç bizde. Bu kadar diyorum bak sana, tamam mı? Gökalp şimdi long'da hep bir raise olur. Onu bir vuralım.
Düşman görüldü.
Var.
Nasıl vuramadık? Geldiler şu an. 3 site. Yemeyelim onu. Şu an 3 site var. Adamlar.
Aynen ben rush'layayım yine. Sıkıntı yok, ben rush'layayım. Aynen ben amına koyayım. Seyircim ben rush'lıyorum ya. Çıkacağım amına koyayım, deli olacağım ya.
Şurada var.
Şimdi göstermiyorsunuz, alıyoruz.
Kabul.
Zaman oynayın. Yavaşlatmanız, smoke'unuz, neyiniz var? Ya atma ama onu hiç.
Aynen.
Arka gelecek bence.
Pencere geliyor.
2 CT geldi. Bir tane yukarıda.
Oğlum ulti açtı ulti. Amına koyayım.
Hayır iki hepsi CT, hepsi CT.
Allah kahretsin be.
En azından şekil öldün kanka, bu da bir şey.
Ama ben hala ölüyorum. Hala ölüyorum.
Hala ölüyor Samet. Düşüyor daha bak. Hala slow mu?
Reis sal beni.
Daha ayağını düzeltiyor.
Ayağım slow motion kardeş.
Heh, tamam. Bitti. <laughs> Öldü artık Samet.
Başlayalım. Üstüne rushlamamız lazım.
Rush'ta rush'ta. Ben ultiyleyim, haberin olsun.
Adamlar dönmeye başladı.
Solda Omen var.
Spike at o zaman Spike.
Ya yok kardeşim, Spike bende.
Çok güzel. Kurun.
Çekilin yolumdan.
Ben de gidiyorum. Double door'dan gelebilir. Ölsene. Amına koyayım, mandal olsa ölmüştü.
Gökalp selamun aleyküm.
Çekil çekil, vuracağım ben onu.
Ben bizim base'e bakıyorum.
Şurada adam var operatör galiba.
Biri low abi, biri low, biri low, biri
Bir tane double door.
Ya Jet çok low ya.
low, biri low kesin low. Jet oğlum, Jet'e ben bayağı vurdum, ölmedi.
Ben de çok vurdum. Cam bastı o zaman.
Ananı sikim, 78 vurdum.
Sağdan gelme ihtimali yok mu hiç?
Tam zaman oynayın. Allah kahretsin, ben sürekli kafamı nereye çarptım?
Lan ne oluyor?
Ben sıkıyorum.
O kutuların kenarlarını tutabilirsin abi.
Geldi sağ arka sağda amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gösterme ona belki, göster.
Ya kanka nereden bakıyorsun?
<clears throat>
Samet silahın çok uzun. Aldık aldık, güzel. Öldün ama aldık.
Tabanca.
<laughs> Bir de bakıyor.
Kanka satamazdım.
Bence burada bekleyelim 5 kişi.
Abi.
<laughs> Adamlar geldikçe vururuz.
Neden?
Bombayı buraya kuralım. Niye oraya kurmak zorundayız?
<laughs> Tabii oğlum, salak mıyız biz, gidelim.
Oo, onu ayarlarım da şimdi.
Kardeşim vandala gerek yok.
Adam
Ben 1500 metreye kadar bu silahla hasar vurabilirim.
A'ya toplanıyorlar, haberiniz olsun. Kaçış yok.
Toplansınlar. Ben kaçış yoku gidip vuracağım şimdi.
Kıstırdı beni.
Yok kaçış yok, kaçmış.
Tam yapsın.
Ya ben ulti atardım girerdik de kıstırdı.
Gel gel amına koyayım gel.
Ne gel gel oğlum 5 ve 300 yarrağı yedik.
Ne beşi salak.
4 ve
Hangisi ya?
Ha siktir.
300.
Dur sus sus, drone geliyor.
Hangisi ya?
Drone gördü bence.
Görmez.
Hangisi?
Yürü yürü.
O ne biçim smoke lan?
C'ye döndük sanıyorlar kesin.
Hala iniyor.
Kuruyorum kuruyorum kuruyorum.
Var site var.
Az siktir. Salak öleceğim.
Çok güzel. Bir tane CT vardı.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel Gökalp. Çok güzel.
Aa canım yok.
Ultim var Gökalp.
Dur oğlum dur, gelme gelme gelme.
O da orada, o da orada Gökalp. O da orada, o da orada. En son onun da orada.
Last window diyorlar. Melih.
Evet oğlum window değildi şeydi ya. Soldaydı en son. Ya window öbür taraf.
Side side. Harikasınız be.
Oley be.
Harikasın be bana.
Hem de.
Hem de Gökalp de ganimeti topladı anasını satayım.
Yarrak.
Şu yakın geleni bir vuralım mı?
Vur vur. Gireyim mi ultiyle?
Ulti atayım mı?
Hayır oğlum.
Girebilirsin.
Adamlar orada operatör yok, girebiliriz. Ulti at ama bence.
Atıyorum be.
Aa çekil.
At belki, at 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 ultini, salla salla salla.
Aa! Atıyorum.
Bekleyin bekleyin. Gerçi ananı sikeyim ya.
Sola bakın.
Aa.
Çok vurdum Sage hemen sağınızda.
Amanın.
Ulti.
Onu şimdi ilk şuraya koysak olur mu? Maç bitmek üzere değil mi?
Ölme Allah be abi ya.
Amına koyayım. İkisi de aynı yerden geliyor. Of.
14.
14 pardon 25 değil.
Çok.
Işınlanabilir o ya. Ben olsam ışınlanır kaçardım.
Ultilerinizi falan kullanın yani böyle. Her şey gidiyor.
Oli la.
Ya Omen var sağda amına koyayım.
Bekliyor orada, bekliyor bekliyor.
Bakıyor side üstü.
Işınlandı mı? Bir şey yaptı o.
Bence sola ışınlandı ya.
Arka gelebilir.
Evet.
Aynen oğlum, arkada gel girelim bence.
Göremiyorum bir şey.
İki tane.
Arka arka window window var window.
Sistem mermi.
Yürü yürü, window öldü.
Abi
Çok güzel.
Ananın ama.
gerçekten mi? Gerçekten mi?
Çok güzel. Bir tane daha var orada.
Side arkası var.
Bir tane daha var.
Last gösterme, last gösterme,
Şey orada. Dikkat et. Bro
Ananı sikeyim.
gösterme diyorum abi.
gösterme.
6 kişi söyleyince sesinizin hiçbir yerini anlamadım.
Kanka AWP yani biliyor.
Sen de <laughs> yerdeki
Ben onu nasıl öldüreceğim?
E ile C dene.
silahı al, atla üstüne. Taramalıyı al yerden.
Kaç amına koyayım.
Kanka yakın mesafesine girersen noskop atmıyor silah amına koyayım.
Kanka duyamıyorum ki, bir dakika.
Yakınına gir, yakınına. İşte öyle bakmayacaksın ya, atlayacaksın üstüne vuracaksın.
Dolanabilir adam, dolanabilir. Bir saniye.
Kapat şu dürbünü amına. Ah be.
Egedeniz buradaysa çağıralım mı abi oradan?
Şurada adam var. Omen var orada, dikkatli ol.
Duvarlamışlar C'yi. Çok
Adam kutuya düştü.
Çok güzel abi. 4 kişiler şu an, hadi. Girelim mi buradan? Yavaş yavaş.
Adam var. Düştü.
Bir tane daha var C'de.
Çıkma yukarı, yaktım.
Sol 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 sol. Hadi.
Tamam. Çok güzel kur. Baran sende sıfır.
Kimde?
Kuruyorum.
Bomba.
Almasınlar hadi.
Şimdi pusuyoruz abi.
Short'u kapadım abi. Short'u bir buradan short kapadım. Short gelemez.
Gösteren şerefsiz.
Zıplamazsa.
Zaman kazandırır bence.
En az bir CT var.
Bir tane short var.
Longa dikkat et de amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Geliyor geliyor.
Samet çıkma, çok çıkıyorsun.
Hadi low easy.
Adamsınız be. Oh be.
Nasılsınız be?
Saldıranlar kazandı.
Ama çok az verdi şeyi.
Oh.
Yani bak. Olsun, hiç yoktan iyidir.
Evet oğlum 13-12 kazandık, çok yakındı.
Kaybetmekten iyidir oğlum. Olsun ama kaybetmekten iyidir oğlum.
İyi iyi, güzel güzel.
Bu da bir şey.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi ama artık beni bir rank atlattır be.